Aromaterapi ile yakından ilgileniyorsunuz ve bazı alanlarda daha iyi hissetmek için ürünler kullanmaya başladınız. Ama kullandığınız uçucu yağlardan size vaat edilen etkileri göremiyorsunuz. Bunları hissedemiyorsunuz. Bu aslında bize sorulan en önemli sorulardan biri. Bunun birkaç farklı sebebi olabilir. İlk ve belki de en önemli neden aslında kullanılan uçucu yağın kalitesi. Çünkü piyasada hali hazırda farklı karışımlar, sentetik yapıdaki karışımlar, %100 olmayan, doğal olmayan karışımlar kullanımda olabiliyor. Sizin de beklediğiniz sonucu alabilmeniz için aslında yağın %100 doğal, katkısız ve kaliteli bir ürün olduğundan emin olmanız gerekiyor. Uçucu yağlar bildiğiniz gibi doğanın bitkisel özleri ve oranın bilgeliğini taşıyorlar. Ama günün sonunda bu ürünü ne kadar doğru kullandığımızı anlayabilmek için ne kadar doğru bir ürün kullandığımızı bilmemiz gerekiyor ilk etapta. Kullandığımız yağın çeşidine bağlı olarak uygulama şekline de dikkat etmemiz gerekiyor olabilir.